Uygulama değiştirici. Fotoğraflar.
Merhabalar arkadaşlar.
Seeing AI etkin. Fotoğraflar. Etkin.
Hemen önce şeyimi açayım, yanlış olmaması için demin kaydımı yaptım, yanlış oldu.
Fotoğraflar.
Yepyeni bir kayıtla karşınızdayım. Bu sefer size Seeing AI'ya yeni gelen video betimleme özelliğini anlatmak istiyorum. Bu ilk değil, daha önceki betimlemeler de vardı. Pikibot ilk yaptı. Daha sonra FYE de çok güzel betimlemeler yapıyor her ikisi de. Oldukça başarılılar ama bu iki video programının da yaptığı betimlemelerdeki durum şu. Videoyu önce gösteriyor size, sonrasında özetini veriyor. Yani böyle bir dakikalık videonun tamamını bir anda söylüyor.
Video.
Böyle bir kitap okumak gibi. Ama Seeing AI'ın farkı şu buradaki arkadaşlar.
Fotoğraf seçici. Fotoğraf 1876 1890.
Seeing AI'ın farkı bu işi, bu video betimleme meselesini video oynarken yapıyor. Oynuyor, duruyor, betimlemeye devam ediyor, bir daha devam ediyor. O yüzden ve bu bizim istediğimiz hani time code'la, yani zamanlarla birlikte olan sesli betimlemeye çok yakın ve ilerisinde buna gidebilme olasılığı olan bir yolun başlangıcı olduğu için bunu göstermek istedim. Bunun için de annem, sevgili annem bize 22 Ekim tarihinde, 10 Ekim tarihinde bir video yollamıştı. WhatsApp grubumuza, aile grubumuza ve bu videonun konusu da aslında bir harman yapılıyor bizim evimizin oraya. Yani harman değil de bir harmanımız var zaten, fındıkları serdiğimiz. Ona harman deniyor Karadeniz'de. Oraya biraz toprak döktürmüşler ve var olan harmanı biraz genişletmişler. Onu gösteriyor aile grubuna. Hatta Belgin ablama da diyordu ki anlat bu videoyu diye. Bunu gösteren 48 saniyelik bir videoydu. Önce videoyu isterseniz ham olarak, yani betimlemesiz olarak izleyelim. Sonra Seeing AI bunu nasıl betimlemiş onu görelim arkadaşlar.
Şu anki konum 0 saniye 48 saniye.
Ha bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Videomuz şey değil yani İngilizce olarak betimliyor maalesef Seeing AI. Türkçe gelmedi. Ama şey çok komik, İngilizce betimliyor ama Türkçe olarak şey yapıyor. <laughs> Şeyini Türkçe yapıyor yani İngilizceyi Türkçe okumaya çalışıyor. O yüzden ben orada sesi değiştirip İngilizce, Allah'tan yazıyor da bir tarafta. O yazıyla size videoyu kare kare analiz edelim istiyorum.
Fotoğraf seçici. Paylaş. Düğme.
Ama önce videonun ham halini izleyelim.
Favori yap. Düğme. Bilgi. Düğme. Düzenle. Düğme. Sil. Düğme. Video. Sil. Video. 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 Sil. Düzenle. Bilgi. Favori. Paylaş.
Nerede?
Fotoğraf. Şu anki oynat. Düğme.
Nerede sil?
Duraklat.
Evet.
Çocuklar, gördüğünüz gibi şöyle bu yama yerler kamyonun şeylerine doldurdular, çukurlarını. Buradan böyle gidiyoruz. Belgin, sen de bunu çocuklara güzelce anlat. Buradan böyle fırında meydana çıktı. Buradaki ocaklar iki tanesi duruyor. Aşağıki ocak gitti. Tam böyle buradan çeşmenin oraya kadar bu şekilde kocaman bir harman oldu. Eski harmanımızdan daha büyük oldu gibi. Buradan aşağısı bana dedim ki bana tarla yapın dedim. İki kat tarla oldu burası. İki kat tarla oldu. Bir katına biber dikeceğim. Bir katına karşı beri
12 Ekim.
Çocuklar, gördüğünüz gibi şöyle bu yama yerler
19, 12, 12 Ekim.
Evet.
kamyonun şeylerine doldurdular, çukurlarını.
Bilgi. Favori yap. Paylaş. Video. Şu anki. Duraklat. Kapat.
Buradan böyle gidiyoruz.
Duraklat. Düğme. Oynat.
Evet, hemen bunu susturalım. Şimdi Seeing AI'ye geri dönelim arkadaşlar. Bakalım Seeing AI'da bunu nasıl yapıyor onu hemen.
Oy. Uygulama geliştirici. Fotoğraflar. Etkin. Seeing AI. Etkin. Kapat. Seeing etkinleştir. Saptanmış. The path continues through the clearing. With sparse vegetation.
Evet. Evet, şimdi arkadaşlar Seeing AI'da bu betimleme, ben bunu geriye atla diyeyim.
İleri atla. Oynat. Geri atla.
Bu arada sesi de mali bunu yapayım.
Düğme. Hızlı yardım. Düğme.
Şöyle bir ekran var. Tabii bunu nasıl yapıyorsun? Paylaş diyorsunuz. Seeing AI'ye gönderiyorsunuz. Yapıyor. Hani klasik paylaşma aracı. Her telefonda olan paylaş ya da Seeing AI'nin menüsünden göz atlayıp oradan da videoyu çağırabilirsiniz. O şekilde olabiliyor. MP4 şeklindeki videoları sadece destekliyormuş şu an itibariyle. WhatsApp'tan ya da mail'den paylaşabiliyorsunuz. Keşke YouTube'dan, Facebook'tan gibi yerlerden de olan videoları doğrudan paylaşabiliyor olsak. Belki de paylaşıyoruzdur da onu test etmedim.
Geri bildirim. Düğme. Geri. Düğme.
Olsaydı çok daha mantıklı olurdu diye görüyorum.
Geri bildirim. Düğme.
Şimdi geri var, geri bildirim var.
Hızlı yardım. Düğme. Geri atla. Düğme.
Yani bu da video, hızlı yardım var.
Oynat. Düğme. İleri atla. The path continues through the clearing. With sparse vegetation.
Evet, bu da son yaptığım betimleme. Ben şimdi bunu geriye atlayayım ama burada ben sesleri de İngilizce yapacağım arkadaşlar müsaadenizle.
Görüntüleri tanımlama. Sesler. Birinci ses. Seçili.
Çünkü
Siri ses 2.
Samantha.
yani Türkçe konuşuyor. Betimleme İngilizce olduğu için İngilizce. Ama şeyi Türkçe'de duyacaksınız. Yani betimleme otomatik, siz bir şey yapmanız gerekmeden video devam ettikçe otomatik yapıyor ama o betimlemeyi, İngilizce bir betimlemeyi Türkçe sesle yapıyor. Onu değiştiremedim. Belki dil bölgeyi değiştirmek gerekir onun için.
I. Dot Oynat.
O yüzden ben yazılı metinden size analiz edeceğim.
Button. Jerry Atla. Button. Atla.
Şimdi geriye
The path is more
The path is now more rugged.
atla diyelim ve en baştan başlayalım.
Dermaclet. Jerry Atla.
The path is clearing with a of the sky.
H. Dot plus I Z L. Jerry Atla. Button.
İki kat tarla oldu burası.
H. Dot Jerry Atla. Button. Jerry Atla.
The path is more rugged with
Dedim ki
Jerry Atla.
It is surrounded by dense trees and foliage.
The path is surrounded by dense trees and foliage.
The path continues through the path is towards a more wooded area.
Jerry Atla.
daha büyük oldu gibi.
Jerry Atla.
The path is more open, with a the path is closer to the structure, with the path is leading towards a small structure in the distance.
Jerry Atla. Jerry Atla.
Buradaki ocak
Jerry Atla.
The path continues with a faint visible on the right side.
Oynat. Button. Oynat. Jerry Atla. Button. Jerry Atla.
The path appears to be leading downhill with a of the surrounding area.
çukurlarına.
Jerry Atla.
The path continues with more trees in the background.
Gördüğünüz gibi şöyle
Jerry Atla.
A dirt path is visible, surrounded by grass and trees.
Dirichlet. Button. Oynat. I. A dirt path is visible, surrounded by grass and trees.
Arkadaşlar bu da ilk betimlemeyi hemen. The dirt path is visible surrounded by grass and trees. Yani çimler ve ağaçlarla çevrili bir toprak yol görünüyor ilk başta.
I. Dot Oynat.
Videonun başında öyle başlıyor arkadaşlar.
Button.
İlk betimlememiz bu. Ve bakın oynat diyorum. Devam ediyor. Betimleme değiştirdikçe ben de durduracağım tekrar
Dirichlet.
var.
The path continues
videoyu ve size
The dirt path
with more trees in
betimlemeye devam
continues,
the background.
edeceğim.
with more trees in the background.
Gördüğünüz gibi
Oynat. I. The dirt path continues, with more trees in the background.
Annem konuştukça durduruyorum ki çünkü şey oluyor. Evet, toprak yol daha çok ağaçlarla, arka planda daha çok ağaçla devam ediyor.
I. Dot Oynat. Button. Dirichlet.
Annem yürüyor aynı zamanda.
şöyle bu yama yerler
The path appears to be leading downhill with a of the surrounding area.
The path appears to be leading downhill, with a clearer view.
kamyonun
Oynat. I. The path appears to be leading downhill, with a clearer view of the surrounding area.
Bakın annem yama yer diyor. Evet, the paths appear to be leading downhill. Yani tepeden aşağı iner gibi, yamadan aşağı iniyor. Tam yama dediği şeyi anlatırken annem o yamayı gösteriyor.
I. Dot Oynat. Button.
Ve etrafta yine açık bir
şeylerine
Dirichlet.
arazi var diyor, gösteriyor.
doldurdular çukurlarını.
Devam edelim.
The path is more defined, with a slight curve visible.
The path is more defined, with a slight curve visible.
Buradan böyle gidiyoruz.
Oynat. I. The path is more defined, with a slight curve visible.
Evet, şu an daha açık bir şekilde yolu, toprak yolu görebiliyoruz ve daha slight, daha yamacık yani tepecik gibi bir alanla birlikte devam eden bir yol
I. Dot oynat. Button.
Belgin sen de bunu çocuklara
var. Onu söyledi.
The path continues with a fence visible on the right side.
The path continues, with a fence visible on the right side.
güzelce anlat.
Oynat. I. The path continues, with a fence visible on the right side.
Evet, burada diyor ki şu anda yol, toprak yol devam ediyor. Sağ tarafta da çitleri görüyoruz. Gerçekten de bizim harmanımız çitlerle çevrili. Sağ tarafta çitler var.
I.
Onu gösteriyor ve yolda devam ediyor.
Dot oynat. Button. Directly.
Buradan böyle
Annem çekmeye devam ediyor.
The path is leading towards a small structure in the distance.
The path is leading towards a small structure in the distance.
fırında meydana çıktı.
Oynat. I. The path is leading towards a small structure in the distance.
Evet, bakın tam fırında meydana çıktığı yerdeki betimleme şu. Şu an diyor uzakta küçük bir yapıya doğru ilerlemeye devam ediyor toprak yol diyor.
I. Dot above oynat. Button.
Ve
Directly.
Buradaki ocak
annem de orada fırından bahsediyor.
The structure becomes more visible, with a roof and walls.
The structure becomes more visible, with a roof and walls.
iki tanesi duruyor. Aşağıki ocak gitti.
Oynat. I. The structure becomes more visible, with a roof and walls.
Şu an o fırın dediğimiz yapı çok daha görünür hale geldi ve onun çatı ve duvarlarını da artık görebiliyoruz diyor.
I. Dot oynat. Button.
Daha görünür bir halde
Directly.
Tam
The path is
çünkü oraya doğru
The path is now closer to the
now closer to the structure,
gidiyor.
structure, with more details visible.
with more details visible.
böyle buradan
Oynat. I. The path is now closer to the structure, with more details visible.
Evet, şu an fırına iyice yaklaşıldı diyor burada ve artık çok daha fazla detay görünüyor
I. Dot oynat. Button. Directly. The path continues past the
The path continues past the
fırınla ilgili diyor. Devam
structure,
structure, with trees on both sides.
ediyoruz.
with trees on both sides.
oraya kadar bu
Oynat. I. The path continues past the structure, with trees on both sides.
Evet, şu an diyor o fırını geçti. Sağ ve sol tarafta ağaçlar var diyor. Annemin çeşmeden bahsettiğini o.
I. Dot oynat.
Çeşmeden bahsetmiyor ama şu an ağaçlar, sağ ve soldaki ağaçlar görünüyor.
Button.
Ve o şey yapının
Directly.
şekilde
artık fırın dediğimiz yapının geçildiğini
The path is more open, with a clear
The path is now more
anlıyoruz.
view of the surroundings.
open, with a clearer view of the surroundings.
kocaman bir
Oynat. I. The path is now more open, with a clearer view of the surroundings. I.
Evet, daha açık bir açıklığa kavuştu diyor.
The path is now more open, with a clearer view of the surroundings.
Etraf artık etraf biraz daha açıklık, yani ağaçlık alandan biraz daha çıkıldı.
I. Oynat. Button.
Daha açık bir alana
Directly.
harman oldu.
geçildi şu an.
The path leads towards a more wooded
The path leads towards a more wooded area.
Eski harmanımızdan
area. Oynat. I. The path leads towards a more wooded area.
Yolun daha şeye doğru, ağaçlık, ormanlık bir alana doğru gittiğini belirtiyor ki bu doğru. Çünkü bizim harmanımızın etrafı fındık ağaçlarıyla dolu. O yüzden açık alanın ilerisinin ormanlık bir alan olduğunu biz buradan da videodan
I. Oynat. Button.
daha büyük olduğu gibi.
da görüyoruz betimlemeden arkadaşlar.
The path is surrounded by dense trees and foliage.
The path is surrounded by dense trees and foliage. Oynat. I. The path is surrounded by dense trees and foliage. I. The path is surrounded by dense trees and foliage.
Evet, the path is surrounded by dense trees and foliage diyor. Yani herhalde ağaçlık, küçük ağaçlar ve çalılıklarla çevrili olduğunu bahsediyor.
I. Dot oynat. Button. I. Oynat. Button.
Orada bir kelime var, onu ben de hatırlayamadım, bilemedim.
Directly. The path continues through the wooded area, with a slight incline.
The path continues through the wooded area, with a slight incline.
Buradan
Oynat. I. The path continues through the wooded area, with a slight incline.
Evet, şu an hala annem yürümeye devam ediyor ve daha eğimli bir alana doğru, eğimli ve ormanlık bir alana doğru şeyin ilerlediğini, toprak yolun ilerlediğini
I. Dot oynat. Button.
Burası.
söylüyor betimleme.
The path is now more rugged, with uneven terrain.
Dedim ki bana tarla
Oynat. I. The path is now more rugged, with uneven terrain.
The path is now more rugged with that uneven terrain. Bu demek artık şu an gördüğümüz arazi, yani toprak yol artık çok daha engebeli bir noktaya kavuştu. Eşit olmayan engebeler var demeye çalışıyor. Uneven terrain dedi. En terrain yani birbirine eşit olmayan.
I. Dot oynat. Button.
Gerçekten de annem burada bakın ne anlatıyor.
dedim. İki kat
The path leads to a clearing, with a view of the sky. Oynat. I. The path leads to a clearing, with a view of the sky. I. Oynat. Button.
Evet, burada gökyüzünü görüyor diyor ama annemin anlattığına bakalım.
İki kat tarla oldu burası.
The path continues through the clearing, with sparse vegetation. Oynat. I. The path continues through the clearing, with sparse vegetation.
Burada da yani path'in artık iki kat tarla olduğunu bahsettiği yerde artık açık bir alana kavuştu ve etrafta da hafif bir bitki örtüsü var diyor. Tam tarlanın olduğu yeri anlatıyor ve böylelikle video sona eriyor zaten. Son kısma geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada olan şey durakla videonun anlık kare kare ilerlemesi. Bu özellikle bir videoda ne oluyor? O an kimse betimlemediği zamanlarda falan oldukça işimize yarayabilecek ve sonrasında kim bilir günün birinde belki bir filmi senaryosuyla birlikte konuşmaların olmadığı yerlere girecek şekilde yapacak bir teknolojiye de kavuşuruz. Böyle böyle bunun adımları atılıyor. O yüzden bence önemli bir adımdı bu.
Ekrun K. Less I. Actions available.
Umarım herkese fayda şey olabilir.
I Sarah G. Guster.
Arkadaşlar o.